Bu videoda yapılacaklar listesinin tam olarak ne olduğunu ve neden önemli. Allah Allah! <laughs> Sabotaj. Ay şu saçımı düzelteyim. Bu örümcek nereye gitti? Ağzımın içine girdi herhalde. Farkında olmadım ama neyse. Spiderman olurum inşallah. Amin. Bu videoda <laughs> ay tövbe yarabbim. Sus be komik. Bu videoda yapılacaklar listesinin tam olarak ne olduğunu ve neden önemli olduğunu anlatacağım. Hangi uygulamayı kullanmanın avantajlı olduğunu ve kimler için ideal olduğunu da öğrenebileceksiniz. Yakın zamanda yapılacaklar listesi oluşturmaya başladım ve bunu çok faydalı buldum. Peki ya sen? Daha önce hiç yapılacaklar listesi kullandın mı? Bu aslında yapacağınız işleri düzenli bir şekilde tutmanın en iyi yöntemidir. Sadece bir liste yapın. Bazı şeyleri önceliklendirin. Yapacağınız şeyler öncelik düzeyine göre sıraya girmiş olsun. Daha sonrasında ise yapacağınız şeyleri tamamlamak için takip edin ve hangi saat aralığını koyduysanız o saatte bitirin. Bu biraz karmaşık gelebilir çünkü gerçekten karmaşık ama endişelenmenize gerek yok. Çünkü bunu yapmanıza yardımcı olabilecek şeyler de var. Yazılımlar, programlar, mobil uygulamalar gibi birçok araç bulunuyor. Peki yapılacaklar listesi ne işe yarar? Bunu neden yapıyoruz? Çünkü hepimiz yaptığımız şeylerin kaydını tutmaktan hoşlanırız. Böylece geriye dönüp baktığımızda geçmişte olanları hatırlayabiliriz. Her şeyi aklımızda tutamayız. Çünkü hafıza dediğimiz şey yaşadığımız her şey hakkında bir şeyler depoluyor. Ve bu da bir bilgi koleksiyonu gibi bir şeydir. Aldığımız her nefeste yaşadıklarımızla ilgili hatıralar vardır.
Geçip giden zamanları bir yerlerde bulsam.
Nereye gittik, kimlerle tanıştık ve o anda neler olduğu gibi her şeyi kaydederiz. Ama bunların bazılarını unuturuz. Bu karmaşa içerisinde asıl yapmamız gerekenleri de unutmaya başlarız. Ben bugün size bu sorunu nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Basit bir listeyi nasıl oluşturabileceğinizi anlatıyor olacağım. Yapacağımız şeyleri hatırlamak ve unutmamak not almakla mümkündür. Aksi takdirde biraz önce söylediğim gibi unutmaya başlarız ve bu da belki de maddi kayıplara yol açar. Yapılacaklar listesi nedir? Bunun ne olduğu adında saklı ama bence doğru bir soru. Yapmanız gereken şeylerin ne zaman yapılması gerektiğini kaydettiğiniz bir dizi görevdir. Kendinize görev vermeniz anlamına geliyor. Yapmanız gereken şeyleri aklınızda tuttuğunuzu düşünelim mi?
Yoğun bir insan değilsek evet belki birkaç şeyi aklımızda tutabiliriz ama az veya çok birazcık yoğun olan insanlar mutlaka bir şeyleri unutacaktır. Her şeyden önemlisi babanızın doğum gününü bile unutabilirsiniz. İşte yapılacak listesi bu işe yarıyor. Yoğun olmaktan bahsettim ama özellikle iş hayatında olan insanlar için zamana dayalı birçok iş vardır. Yüzlerce belki de binlerce görevle boğuşursunuz. Bunları akılda tutmak mümkün mü? Elbette mümkün değil çünkü işin gerçeğini düşünecek olursak iş hayatında olan ve yüzlerce görevi olan birisi Excel dosyası ile bile bu konuyu düşünerek kendine bir çözüm yolu bulmuştur. Ben en basit haliyle size anlatayım. Önümüzdeki ay tatile çıkacaksınız ve ayakkabınız için yeni bir tabanlık almanız gerekiyor. Ya da güneş yağı az kaldığı için yenisini almanız gerekiyor. Ama maaşınızı ayın ilk günü alıyorsunuz ve ayın ikinci günü bu alışverişi yapmanız gerekiyor. Eğer güneş yağı almadan tatile giderseniz dönüşte piliç çevirmeye dönebilirsiniz. O yüzden güneş kremi önemli. Ayrıca önümüzdeki ay yalnız yaşayan annenizin su tesisatı ile ilgili sorununu da çözmeniz gerekiyor. Bu ikisi birbirinden ilgisiz olan iki görev. Yapılacaklar listesinin işe yarayan kısmı da işte tam olarak bu. Görevleri kategorilere ve günlere bölmek. Hatta haftalara veya aylara da bölebilirsiniz. Birini aramanız gerekiyor ve onunla bir konu hakkında konuşmanız gerekiyor. Bir makale yazmanız veya bir e-posta göndermeniz gerekiyor. Bunların hepsini tarihlere ve kategorilere göre ayırarak işlerinizi organize hale getirebilirsiniz. Böylece önemli hiçbir işi unutmadan adeta bir saat gibi işleyebilirsiniz. Hatta bilinen bir deyimle işleri tıkırına koyabilirsiniz. Yapılacaklar listesinin amacı nedir diye sorarsanız bir önceki soru için güzel bir soru demiştim ama bu daha da güzel bir soru. Biz doğal olarak unutkan yaratıklarız ve liste yapmamızın sebebi de işte bu. Ne kadar uğraşsak da bir şeyleri yaparken zaman kaybederiz. Yapmamız gereken işleri kafamızda planlayabiliriz ancak bunları unutup başka bir işe kolayca geçebiliyoruz. Liste olmadan hangi işlerin daha önemli olduğunu veya o işin ne kadar zaman alacağını bilemeyiz. Bir listeniz varsa hiçbir şeyi unutmazsınız. Çünkü yapılması gerekenleri biliyorsunuz. Daha da önemlisi ilk önce yapılması gerekenleri görebiliyorsunuz. Bu ne anlama gelir? Ne yapacağınıza ne kadar vakit ayırabileceğinizi görebileceksiniz. Bu harika bir şey değil mi?
Peki yapılacaklar listesini nasıl oluşturabilirsiniz? Öncelikle yapılması gereken görevlerle başlayın. Bunlar listenizin en üst sırasında olması gerekiyor. Daha az önemli olan ve ikinci olarak yapılması gerekenler ise sayfanın hemen altında olmalıdır. Böyle olursa listeye baktığınızda neyin ne zaman yapılacağına kolayca erişebilirsiniz. Ayrıca bu şekilde sırayla ilerlemek eğlenceli bir aktivite çünkü bir işi yaptığınızda sıradakine geçiyorsunuz ve öncekini işaretlediğiniz için üzerinizden bir yük kalkmış oluyor. Ve ister istemez mutluluk hissi veriyor. En önemli şey görevlerin yanına not eklemek. Örneğin otomobilinizi tamire verdiniz ve 3 gün sonra almanız gerekiyor. Fakat gitmeden önce başka tamircilerin servis fiyatlarını da öğrenmek istiyorsunuz. Çünkü pazarlık yapacaksınız. Bu görevin yanına mutlaka not ekleyin. Fiyat araştırması yap gibi bir not ekleyerek işi kolaylaştırın. Peki yapılacaklar listesi için ne kullanabilirsiniz? Herkesin bildiği bir yazılımla başlamak istiyorum. Web sürümü ve mobil uygulaması da olan Trello gerçekten bu konuda harika bir iş çıkarıyor. Fikirlerini ve yapılacak şeyleri panolara yani kartlara yazıyorsunuz. Kullanımı çok kolay ve basit. Sanırım herkes bu özelliğini çok seviyor. Her yönüyle kullanımı mükemmel ama sanırım tek sorun ücretli olması. Eğer ücretsiz olsaydı daha iyi olurdu ama yine de ücretsiz olan bir uygulamayı da size önerebilirim. Adı Wunderlist. Mantık olarak Trello ile aynı ama sadece farklı bir tasarımı var. Aslına bakarsanız fiziksel veya dijital olması da fark etmez. Trello gibi kart sisteminde kendiniz yapabilirsiniz. Düşününce komik gelebilir ama bu mümkün. Neden olmasın? Önemli olan sistemin çalışıp çalışmadığı, yani işe yarayıp yaramadığı. Eğer hizmet sektöründe bir iş yapıyorsanız, mesela tasarımcıysanız ve sizden bazı işler için yapılması gereken son tarih verildiyse kesinlikle bir uygulamaya ihtiyacınız var. Uygulamanın adı Finish. Zaten adından bile uygulamanın ne işe yaradığı anlaşılıyor. Camsil gibi bir şey. Bu uygulamada hatırlatıcı ekleyebiliyorsunuz ve işlerinizle ilgili son tarihleri ayarlayabiliyorsunuz. Tarih yaklaşınca sizi uyarıyor. Bu Todoist uygulamasına benziyor ama Todoist ücretli. O yüzden Finish uygulamasını önerdim. Todoist ve Finish gibi uygulamalar iş teslim tarihlerini size hatırlatır ve bu tür şeylerle ilgili endişelenmeniz gerekmez. Cebinizde kartlar taşımanıza veya not defteri taşımanıza da gerek kalmaz. Her bir görev veya her proje için bir hatırlatıcı ayarlayabilirsiniz ve uygulama telefondaki bildirimler aracılığıyla size sürekli hatırlatmalar yapacaktır. Şu kadar gün kaldı gibi hatırlatmalar yapar. Tabii ki bunlar tavsiye edeceğim uygulamalardan sadece birkaçı ama işlerinizi daha da kolay halletmenize yardımcı olacak ve Bunun dışında başka bu uygulamalar da elbette ki var. Bu öneriler umarım size faydalı olmuştur. Ben bu uygulamaları uzun süredir aktif olarak kullanıyorum. Hatta bu içeriği oluşturmadan önce de Trello ile ilgili bir güncelleme var mı diye kontrol et demiştim. Hatta alternatif olabilecek başka uygulamaları da araştırdım ama pek bir şey bulamadım. Eğer sizin de kullandığınız benzer uygulamalar varsa lütfen benimle yorumlar kısmından paylaşın.